Smoke'ları yukarı atacağım.
Selamünaleyküm bu arada. Tanıştığımıza memnun oldum. Aleykümselam.
Bu konusu bir at ya.
Ne o? Benim mi?
Aynen.
Güzel değil mi?
İki smoke atacağım. Biri sola, biri yukarı.
Sen bilirsin. Smoke sensin.
Hızlı hızlı.
Dalın.
Sesleri salıyorum.
Şahin uçtu.
Hızlı hızlı.
O benden değil.
Birazdan dönerim. Ortada düşman görüldü. Dolduruyorum.
İyi misin?
Kafa vurdum, sen aldın ama.
Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Daha hazır değil.
Hadi be. Lan
Oo, bela
Ne
satmayın.
geliyor.
yapıyorsunuz?
Vallahi ben şanslı oldum. Benim ping var herhalde. Biraz geç gidiyor mermiler. MS gidiyor. Heh, düzeldi şimdi. Abi de arttı.
Gizlice bakmak yok.
Abi çık aim boss. Çık aim boss. Helal.
İşimiz
Nice.
Senin isim de çok havalıymış bu arada. Anlamı ne?
Tetikte olun. Her savaşın taktiği farklıdır.
Kim?
Sky'ın.
Söylenmez. Her yerde söylenmez kanka.
Şey mi? Ölümcül efsane.
Bir an ismi Memati sandım.
Bildin değil mi? Bildin mi?
Ben eko kalıyorum.
Ben de bilemedim mi? Oğlum bana İngilizce hocalarım hep çok iyisin derdi.
Sesleri salıyor.
Çıktım aim bozdum, aim bozdum, çıktım aim bozdum, çıktım aim bozdum.
Sağ smoke'lu soldan gidiyorum. Arkaya ben bakıyorum.
Dolduruyorum.
Orası arka değil ki burası.
Geldi.
Şurada. Spike
Oğlum arka arka.
Lan
taşıyıcımız düştü.
Geldi bura.
pusmuş.
Spike A'da düştü.
Birini vurdum.
Muş.
Daha hazır değil.
Benim Spectre'ımı al.
Ben bir kızım zararsızım.
Dikkat!
ESL.
A atıyorum. Ayakta kalan
Yakala!
Oha. Hangelo'dayız ya.
Lan eli sattık resmen ya.
Yanlış kere Radiant'a falan mı çıkmış?
Sağıma bak, sağıma bakaydınız her şey iyiydi ya.
Karşıdaki Clove varlığıma
Bakamadan öldük
Salaklık işte.
hakaret gibi.
ya.
O kıyafetlerle mi ölecek yani?
Ben ölmeseydim.
Hadi hadi hadi.
Bunlar gümüş falan altın değil kankam. Bunlarda var ya en az yücelik vardır bak.
Ben kaçar.
Ben kaçar.
Aynen. Gerçekten radyant mısın?
Bunlar bizim dengimiz değil. Hadi.
Direkt sağa ve sayda koşun.
Hadi hadi hadi. Sesleri salıyorum. B'de düşman var.
Niye açılıyor?
Burası iki kişi. Nasıl körler?
Ha?
Arka geldi.
Yavaşlatıyorum.
Tıkşın tıkşın. Hızlı hızlı.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dönek mi?
Hedef yerde. Ultim hazır. Çekilin yoldan. Hadi hadi hadi. Tut.
Yakın sol. Adam bir yere bak ya.
Bir düşman kaldı.
Aha sonunda.
Hadi hadi iyi oynuyoruz hadi.
Tamam tamam. Bu çok iyiydi.
Çok acayip şeyler oldu.
Evet bence de gayet iyiyiz.
Hızlı hızlı.
A girek ya.
Yine ben buradan gireceğim.
Ben kaçar.
Sebep?
Şuraya smoke atacağım. Bir de içeriye şuraya atacağım. Direkt şuradan girin. Anlamadınız değil mi?
Tamam. Yok anladık ki anlamaz olur muyuz?
Tamam.
Ben kaçar.
Çok <laughs>
Benim zekam yok ki zekası yetmeyenler düşün.
Sol smoke'lu.
Eyvah, evcil taşım kayboldu.
Direkt sağa koşun. Solda adam varsa ona vurun yani.
Hadi hadi hadi. Sis atıyorum. Bas git. Bay Monsieur. Hızlı hızlı. Sis atıyorum.
Beni de sarsacaksın şimdi. Adam yok muydu orada? Vursana.
Omun içeride, omun içeride.
İlla beni uğraştıracaksın ya. Adam var gördüm.
Arka geldi. Baktığım yer. Şimdi önüne gelecek ne o?
Bir düşman kaldı.
Ya sen rahat olsana.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Sen nasıl öldün brom ya?
Çarpılırsın demiştim ama. Ben kaçar.
Acı çekmelerine gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
Ben demedim mi? Karşıda Diamond var.
Yüreğimde yangın var.
Dolduruyorum.
En az Yüce Diamond var demedim mi? Dedim ama ben ya.
Hızlı hızlı.
Gözümden kaçmaz da benim ping çok yüksek ya.
Benim pinge bakasın.
Benim daha demin 50'lere çıktı.
Sen aklına koyduğunu başarabilirsin.
Yok ben direkt koyuyorum.
İnanılmaz bir gücün ve sevgin ve hızın da var.
Kanka senin hileden dolayı pingin yüksektir bence.
Hızlı hızlı. Sesleri salıyorum.
Benim mi?
Baksana küre alırken ellerim boş kalıyor.
A atıyorum.
Yok.
Dolduruyorum.
Japonya Çince bir şey var.
Yavaşlatıyorum.
Hadi böyle açsaydı bize.
Bu taraftan.
B'de düşman görüldü.
Kan sağda Reyna var.
Spike'ımız düştü. Alın size.
Spike B'de düştü.
Ya.
Geliyor tut. Ah kızdım ama.
Arka geldi.
Spike abi orada kimse yok.
Ha arka geldi.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Süper.
O da buradaydı en son.
C çeksin oğlum, C çek.
Baykal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Baykal.
Üstüne çektim.
Ha, gel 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 gel.
Spike ben.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Üç.
Yapma be.
Üç.
Olmaz be.
Üç.
Siz de bir demirde falan oynuyoruz herhalde.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim. Şifa lazımsa haber ver.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Sakin olun.
Olsun olsun.
Teçhizat lazım.
Ghost mu?
Hızlı hızlı.
Açsana bir hileyi ama şey aç yani, hiç legit değil böyle.
Bak. Şimdi midi indiriyorum.
Direkt oyna.
Bütün üstünlük bize geçiyor, tamam mı?
Burası.
Tamamdır valla.
Bu kadar basit.
Şoke olacaklar.
Geçenki bölme de.
Ben kaçar.
Sol sol yine smoklu.
Gizlice bakmak yok.
Dönem mi?
Kanka maç öncesi göremezsin ama. Öyle bir şey var biliyorsun değil mi?
Koş.
Hadi hadi hadi.
Oh be.
Hareketleri kısıtlandı.
Dolduruyorum.
Gizlice bakmak yok.
Yavaş yavaş. Spike kuruldu.
Ya oğlum beni birisi bariyer yaptı ya.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Oğlum onlar CT'de. Sen nasıl hilesin göremiyorsun ki.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Yakala. Ben kaçar.
Gördün mü?
Helal.
Güçlünüz bile karşımda duramaz.
Yani hile böyle olur. Sen yanlış hileyi kullanıyorsun demek ki.
Burada bir şey seziyorum. Tam çözemedim.
Ben kaçar.
Sağ ol canım.
Bende niye hiç para yok ya?
Dolduruyorum.
Devrim büllüğü geldi elime.
Dolduruyorum.
Ben buradayım, tamam.
Dolduruyorum.
Sol smoklu değil bak, bu sefer sağ yakını smoke.
Hızlı hızlı. Sesleri salıyorum.
Yakın vardı.
Yavaş olun biraz.
Alın size. Bu taraftan. Hızlı hızlı.
Bence dön.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Üstte üstte bir tane üstte. Tepede vardı.
Ses vermeyin.
Yerdesin.
Ne onda?
Koşun, ben arkaya bakıyorum.
Ya onlar.
Koş koş.
Bayağı yedi o. Bayağı yedi o.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ortada düşman.
Yük kalmadı.
Kanka arkadan gelmiş ya.
Hadi hadi hadi.
Kaç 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 ölecek. Kaç kaç ölecek o.
Sis atıyorum.
Spike kuruldu. Bir düşman kaldı.
Ben kaçar.
Ne?
Hadi Salih be. Hadi Salih be.
Hile lan bu adam.
Helal olsun be.
Arka geleceğini hemen anladım.
Bravo sana be.
Oha.
Darma duman oldular. Hadi hadi hadi.
Clove nasıl oynuyorum Clove?
Bende sadece aim var ya.
Çok iyi oynuyor.
Teşekkür ederim. Ben içeriye
Ama
Başarılarının devamını
soktum.
sen çok legit oynuyorsun ya.
kutlarım.
Çok legit oynuyorsun. Biraz da açsam mı?
Bu kez af yok.
Öyle olmaz ama ya. Senin böyle çok üstünlükle kazanman lazım ki KP al.
Ben kaçar.
Allah'ım.
Ulti atacağım.
Oğlum öldüm ben, öldüm öldüm. Skycan.
Çekil çekil.
Sky yavaşla, Sky yavaşla, arkandayım.
Gel.
Spike B'de düştü.
Gel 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 gel.
Gel diyorsun, gel diyorsun, gidiyorsun.
Kurun.
Öleceğim şimdi gelirken, gel işte bana gel ya. Gittin ebesine kadar.
A mı?
Ya.
Peki ya tabii ya.
Lan A diyorduk.
Ha şöyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha.
Kolum yok.
İki kişiler alırsın.
Biri midde.
Bir düşman kaldı.
Adam bıçağı söyleyeceğim lan.
Chamber midden gelmiş o zaman. Site içi.
Bas elini git, bas elini git.
Hazırlık yapıyorum.
Son 30 saniye.
Sesleri salıyorum.
Gördün onu.
Gördüğün adamı.
Ya.
Yani okey.
Oğlum gördüğün adamı ya.
Gördüm de ne yapayım?
Niye sağına bakmıyorsun?
Zayıf halkalarını bulup kıracağız.
Kaç adam.
Çok.
Kaçmasaydı tamam öpecektim onu da öpemedim.
Hayır, sağına bakmayacaktın. Orada adam zaten geçti. Şuraya, arka tarafa. Sağıyla mide baktı.
Ya belki böyle geçip beni bir an arkadan vurur.
Ne senaryo yazdın be. Ne senaryo yazdın.
Her şey olabilir. Dünya hayatı. Timsah kulağından
Kahramanlık yok.
Sol smoke.
Taktikten sapmayın.
tecavüz eden bize neler yapar.
Sana alkış yok.
Sis atıyorum.
Anca finger snap.
Burada.
Düşman görüldü.
Sis atıyorum.
Lan 4 can kaldı.
Ya sen ciddi misin ya?
Can lazım bana. Şuna can söyle.
Daha iyisi yok mu?
Lan can versin.
Pingim var.
Güzel lurkledim var ya.
Düşman Omen öldü.
Can versene şeye.
Can ver.
Acayip iyi.
Beyli.
Senin annenin.
Acayip iyi lurkledim ha.
Kanka pingim var ya.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin annenin
Spike A'da düştü.
ellerinden öpeyim. Bir saat can verecek diye bekledim bekledim.
Bir düşman kaldı.
Göz kırptın. Çekilin yoldan.
Son 30 saniye.
Spike bende. Spike yerinde.
Smoke kim attı, sen mi attın?
50 Sky sattı.
Ben attım.
Keşke atmasaydım.
Kötü müydü?
Çok kötüydü.
Rahat al diye attım ya.
Ne alaka gerizekalı?
Açtım
O smoke olmasaydı sen o spike'ı alamazdın.
Keyifler yerinde mi? Bu iş bizde.
Hızlı hızlı.
Cahil cühela. Yüreğimde yangın var.
O sumo atmasam yine spike alamazdık.
İşte cahil. Biz niye ortadan hiç gitmiyoruz? Aynen ortadan biz.
Av başladı.
Bu da gitti.
Peki.
Oha oğlum.
Sesleri salıyorum.
Oha.
Gördün mü nasıl vurdum lan?
Rahatlıkla dalın sağdan. Rahatlıkla. Koş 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 koş. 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 İki taraf smoke'u.
Spike'ımız düştü.
Spike taşıyıcımız düştü.
Lan arkada kaldık ya.
Spike A'da düştü.
Kim hazır? Spike bende.
Üf ya.
Dolduruyorum.
Nasıl rahatlıkla dalalım.
Kaç kişi arkalandık ya.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
A'da düşman.
Orada şurada. Çayın önünde.
Spike kuruldu. Dolduruyor.
Dolduruyorum.
Geliyor. Tut. Bu taraftan.
Gel
Oha. Hile açmış adam. Bu adam bu da hile açmış. Herkes hile açıyor ben.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa olsun. Hadi hadi hadi.
Smoke atıyorum. Rahatlıkla dalın diyorum, tamam mı? Adam smoke içinden ölüyor. Diyor ki rahatlıkla mı dalalım mı? Smoke içinde adam olup olmadığını nereden bileceğim ben?
Alın size.
Lan zaten
Spike A'da düştü.
Geliyor, tut.
Klo adamlara yardım eder misin?
Gizlice bakmak yok.
Bıçaklasaydın ya Klo.
Ne onunla şey burada.
Bir düşman kaldı.
Neon nerede?
Tamam sen agresif oyna senin ultin.
O da orada.
Spike yerinde.
Tamam yeri belli.
Bu sana
Evet.
Gençleştim resmen.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yüreğinde yangın var.
Paraları harcayın. Artık geri dönüş yok. Dolduruyorum.
Ultim var.
Ben kaçar.
Benim ulti var. Smoke'ları atıp ilk ben dalayım. Siz arkada durun.
Sen de al.
Burası.
Dolduruyorum.
Burası.
Ultiyi
Ben de ulti atacağım.
Tamam.
çektikten sonra üstüme rushlayan varsa onu indirin.
Ultim hazır. Ultim hazır.
Ben geride bekliyorum seni.
Tamam.
Ben de ulti atacağım.
Burası.
Sesleri salıyorum.
Ara ve bul.
Gittim mi sandınız?
Sky direkt sanda.
Lan Allah kahretsin.
Glove var.
Lan Omen. Nasıl görmedim ben onu? Kör gözümü.
Dön istersen.
Dönüyor.
Dön dön.
Geliyor.
Silah var.
İkisi de orada.
İkisi de orada.
Şurada.
Buraya gelecek.
Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Şimdi eğlenme sırası bende. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Kaç amına koyayım kaç. Kaç yakalayamaz. <laughs>
Tek tabanca.
Hadi hadi hadi.
Gebersin ya.
Taraf değiştiriliyor.
Ben kaçar. Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Dolduruyorum.
Sky bak ne diyeceğim. Ben
Evet bana.
Burası.
şuraya smoke atayım. Sen de şurada bekle.
Burası.
Onlar gelecek. Sen orada pus.
Oha taktiği kes.
Hemen at.
Immortal taktik mi?
Ya.
Zaten sana bakmazlar diye umuyorum.
Gizlice bakmak yok.
Burası var.
Ortada.
Öldün çık.
Orada.
Aşağı adamlar bitti.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
<laughs> Ah lan.
Üste döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence. Hızlı hızlı.
Bizim taktiği daha anlamadılar. Bence bir de yapalım.
Neymiş sizin taktik?
Şşş, karıştırma, ben de o arası.
Oo.
Ben kaçar.
O zaman ben gidiyorum. Bence mid oynayacaklar.
Sis atıyorum.
Burası.
Ölürsen ne gülerim ben.
Lan.
Spike A'da düştü.
Derdin yok.
Ha, Spike burada.
Sis atıyorum.
Sensör yok edildi. Hoşça kal.
Biri daha.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, diğeri de içeride.
İçeride derken?
Ha, tamam ölmüş o.
Alın size.
Lan nasıl?
Allah seni etmeye.
Anti ya. Olur öyle. Benim hile kapanmış.
Sizi bazen çok zorladığımı biliyorum.
Seni vurdular mı? Anladılar mı taktiği?
Ama o adiler size mermi sıkacağına benim sizi biraz hırpalamam daha iyi.
Sizin taktik bok gibi herhalde ya. İşe yaramadı pek.
Ha, işe yaradı, bir kill aldım oğlum. Bir daha.
Helal be. Bir kill deyip geçmeyecek.
Yapsana bir daha.
Ben pes etmem. Sis atıyorum.
Oğlum bu adam harbi B'ye geldiler lan.
Hile var diyor ya adam.
Gizlice bakmak yok.
Ya havle 55.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Be.
Mezarım bugün de boş kalacak. Tusen tack.
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı. Bir keresinde şey yapmıştım. Ay neyse anlatmayacağım.
Dolduruyorum.
Para yok yine ya. Ha Spectrum.
Deadlock neresi geliyor? Deadlock neresi geliyorlar adamlar?
Kanka bir daha atsana smoke.
Gizlice bakmak yok.
Tamam biraz düşük yere attın kanka. Tamam.
Oo, hile var adamda.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Hadi hadi hadi. Kalkma oradan canım.
Rahat olacağız ya. Şşş.
Siz sadece kağıt üzerinde yazan isimlerden ibaret.
Of süper gidiyor şu an ha.
Vandal var mı ya?
Sis atıyorum.
Kanka pingim var yoksa ben bir 50 kilim vardı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Vallahi ama.
Harbi.
Ortaya bir smoke atsana.
O nasıl uçağı? Nasıl vuruyor oğlum bu?
Adam gidiyor ya.
Selam. Bye.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Oy. Nasıl vurdum lan?
Son sayı.
Bu arada YouTube kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın.
Kaybetmeyi seven yok herhalde. Ben kaçar.
Hayır be. Sana ne abone ol.
Tabii ki de Clove, ben aboneyim.
Lütfen yani.
Favori takipçiyim.
Düşünürüm bir ara.
Her gece rüyamda seni görüyorum.
Selam verin şu an kayıtta.
Vallahi ama. Ünlü olur muyum? Ünlü olursam beni unutma, tamam mı?
Marş marş.
Smoke attım oraya ne o?
Beni unutma.
Sis atıyorum.
At ya, işime yaramayacak zaten.
Kanka yardım çıkmadı ama. Kanka bir yardım çıkmadı ama.
Tıkşın tıkşın.
Evet, daha düşük kanallar olduğu için hemen gözükmez öyle.
Yakala.
Algoritmaya daha girmemiştir.
Pingim var.
Ben kaçar.
Oyna oğlum oyna.
Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Bir de Gamers'ız arat bakalım. Yeni isim değişikliği yaptım.
Gamer niye koydun peki?
Beni biraz özledin.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Kolaydı. Sis atıyorum.
Ya biliyordum ya.
Nerede?
Ben varken başkaları halt etmez.
Savunucular kazandı.
Tam zamanında.
Dolduruyorum.
Elinize sağlık.
Dolduruyorum.
Yüreğinde yangın var.